Fazıl Say. <laughs> O kadar e, YouTuber var, fenomen var. Niye geldi sana bulaştı bu adam? Ne istiyor senden? <laughs>
Akıllı adam prim yaptı.
Değil mi?
Tabii. Ne kadar da önemli bir piyanist olsa tüm Avrupa ülkelerinde, bizim ülkemizde de önemli bir isim olsa akıllı adam gündeme geldi.
Değil mi? Virtüöz adam yani. Doğru söylüyorsun.
Gündeme geldi. Murat Övüç'e sataşmakla gündeme geldi. Sayın Nobel ödüllü hocamız, e, saygılarımı sunuyorum kendisine.
Aziz Sancar Beyefendi.
E, ama aynı kategoride e, bulunmamız mümkün değil. Ben insan, ben insanları güldürüyorum, pozitif elektrik veriyorum, gırgır şamata yapıyorum, ne, negatifleri gül, mutlu etmeye çalışıyorum.
O bir bilim adamı.
O da çok önemli bir bilim adamı. Nasıl mukayese edilebiliriz? Ha, takipçi say- sayımıza bakılıyor. Tabii ki onun az olması çok önemli. Az olacak zaten.
Onun da olsun.
Olsun ama az olması daha iyi onun için. O zaten başarıları kendini dile getirmiş. Orada on milyon takipçisi olsa ne olur, olmasa ne olur. O zaten kendini kanıtlamış.
O bir popüler kültürün içinde biri değil zaten.
Çok önemli bir bilim adamı.
Böyle bir şeye ihtiyacı da yok zaten.
Bu kadar. Bu kadar basit.